Saat 12'den beri buradayız. Hala TTK kayıtları için bekliyoruz. Allah inşallah buradaki herkese nasip etsin diyoruz.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu Zonguldak ve Bartın'daki işletmelerine 1000 maden işçisi alacak. Zonguldak'a 700, Bartın'a 200, Karabük'e 100 kontenjan ayrıldı. Başvuruların başlamasıyla vatandaşlar akşam saatlerinden itibaren Zonguldak ve Bartın'da İşkur önünde kuyruk oluşturdu.
İstanbul'dan geliyorum buraya. Bir aydır çalışmıyorum. Yani umudum burası. Ta ki olmazsa gurbetçiyim yani.
Mecbur, yapacak bir şey yok. Evde çoluğumuzu çocuğumuzu bıraktık geldik, iş başvurusu yapacağız yani.
8 saatlerinden beri burada kuyrukta bekliyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani herkesin şansı bol olsun.
Saatler ilerledikçe kuyruk daha da yoğunlaştı. Zonguldak, Bartın ve Karabük'te ilk günde başvuru sayısı 5000'i aştı.
Hızlı bir şekilde başvuruları alıyoruz. Evet, kapıda çok yığıntı var ama biz tez zamanda bunu eriteceğimize inanıyorum. Zaten 7 gün boyunca öğlen de çalışacağız. Öğlen paydosu yapmayacağız. Gece yarılarına kadar yine çalışacağız. Hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz.
İş için 18 ile 32 yaş arasında askerlikle ilişiği olmayan adaylar başvuru yapabiliyor. Müracaatlar 7 gün sürecek. Başvuruların tamamlanmasının ardından 2-3 Mart tarihlerinde Zonguldak, Bartın ve Karabük'te noter huzurunda kura çekilecek.